Evet, herkese merhaba. Şimdi Catania'ya inmiş bulunmaktayız. İki şehir, yani iki ülkeden oluşan yolculuğumuzun ikinci kısmı başlamış bulunmakta. Üç gün burada Catania'da gezeceğiz. Ondan sonra da herkes kendi yoluna. <laughs> Şimdi İtalya'yı, Catania'yı, Sicilya'yı yani elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Şimdi Catania'nın ilk günündeyiz. Castello Ursino diye bir yere geldik. Yani bugün zaten bir günde galiba bütün gezilebilecek yerleri görebiliyoruz. O yüzden bugün erkenden başlayıp gezmeye başladık bakalım.
One, two, three. One, two, three.
Zum Beispiel, ich werde dich fragen, ob du Bedeutung von dieser Wörter weißt.
Demin bir manastıra girdik. Bu çok büyük bir manastırdı. İçine de girilebiliyordu. Burası yani aslında. Girdikten sonra bir baktık ki etrafta insanlar ders falan çalışıyor. Sonradan fark ettik aslında aynı zamanda University of Catania binasıymış, kampüsüymüş yani. Bayağı arkeoloji bölümü, işte fen bilimleri bölümü falan filan vardı. Ya hayatımda gördüğüm en otantik, en eski üniversite binalarından biri olabilir yani. <laughs> Çok değişik. Çıkamadık bir türlü. Her tarafta insanlar ders çalışıyordu yani. Şimdi Antik Roma Tiyatrosu'na geldik. Yani Catania'daki Antik Roma Tiyatrosu diye geçiyor. Bakalım. Giriş öğrenciye üç euro. Bir içini birazcık keşfedeceğiz bakalım.
By the way, I have like um,
Şu ana kadar caddeler hep bu şekilde. Dar ve çok tarihi ve eski binalardan oluşan dar caddeler. Evet, dar kelimesini iki kere söyledim, farkındayım. <laughs> Ama çok otantik bir havası var. Yani Sicilya deyince aklımda böyle bir yer canlanıyordu. Gerçekten de böyle bir yermiş yani.
Evet, canımız birazcık yemek çekti. O yüzden Yelena'nın da birazcık tuzlu yemesi...
I'm eating already.
Yeah.
<laughs> I cannot wait.
Yelena'nın da birazcık tuzlu yemesi gerekiyormuş.
I'm so hungry.
Have fun Yelena.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Mm, wait, let's check what is inside. <laughs>
Pesto soslu, salamlı ve biraz ne vardı başka için? Aynen, fıstıklı pesto soslu, kabaklı ve peynirli, grana peynirli ve salamlı bir şeyler. Adı da Piadina bu arada. Yerel bir İtalya, İtalyan mutfağından yerel bir yemek gibi bir şey.
Mm,
How is it?
it's really nice.
<laughs>
Mm.
Manzara da böyle. Parmağımı gördüğünüz için kusura bakmayın. Şimdi Piazza Stesicoro'ya geldik. Adını doğru yanlış söylüyor olabilirim. <laughs> Kusura bakmayın. Ama meydan, yani meydan Piazza demek İtalyanca'da. Böyle güzel bir mekan. <clears throat> Yol üstünde böyle güzel bir sokak pazarı vardı. <laughs> Onun içine girelim dedik. Valla aranan, aradığınız her şey var gibi neredeyse. <laughs> Sanki Türkiye'de hiç pazar gezmemiş gibi pazar geziyorum ha. <laughs> Aslında çok tanıdığız bu görüntülere yani. Ama bir memleket hasreti falan giderme, gideriyorum galiba şu anda. <laughs> Şu an bir an pazarlığa giresim var şu anda yani. <laughs> Evet, şimdi birazcık Catania'nın büyük caddelerini dolaştıktan sonra Villa Bellini dedikleri bir büyük bir bahçeye geldik. Park gibi. <laughs> Yelena da beni taklit ediyor gördüğünüz gibi. Aynen. <laughs> Çok seviyor benim Türkçe konuşmamı o yüzden. <laughs>
Mm.
Bilen bilir, ben bir şehir gezdiğim zaman parkları gezmeyi acayip seviyorum. O yüzden ne zaman bir parka girsem kesinlikle huzur bulurum yani. <laughs> Evet, şimdi yine Catania'nın ünlü meydanlarından biri olan Piazza Universita'ya geldik. Gezdik birazcık etrafı şehirde. He- Hepsi çok güzel, bütün sokaklar. Yani insanlar mesela burada nerede oturuyor onu düşünüyorum. <laughs> Böyle yerlerde. Hani ev, oturulacak ev yok gibi. Hani hep böyle tarihi yerler olduğu için buranın yerlisi nerede yaşıyor? Herhalde biraz daha uzak yerlerde yaşıyorlar diye düşünüyorum. Şehir merkezinde falan hiç oturacak yer yok çünkü bence. Yani konaklayacak yer anlamında. Veya var da biz göremiyoruz. <laughs> Neyse, meydan bu şekilde. Her yerde piazza var yemin ediyorum. Durmadan meydan yapmışlar şehire. Bu da Saint Agatha Katedrali diye geçiyor. Yoldan geçerken yine lokal bir mekana geldik. Sicilya'nın ünlü, çok tarihi eskiye dayanan bir yemek tarifi varmış. Adı da neydi? Bakayım hemen. Aynen. Arancino diye geçiyor adı da. Ee, şöyle gördüğünüz gibi e, yoğrulmuş bekliyor hazır aslında şu an. Mesela neler varmış? Atıyorum ben şimdi bundan aldım. İşte havuç, soğan, domates, peynir, işte et falan var içinde. Bu şekilde hazır bekliyor. Siz, ya hazırdan kastım yoğrulmuş bir şekilde bekliyor. Siz sipariş verdikten sonra bunu kızartıyorlar işte. Bir yedi sekiz dakika sürüyor pişmesi. Ondan sonra da yiyorsunuz. Ben de şu an bekliyorum. Böyle.
Bakalım tadı güzel olacakmış gibi duruyor. Canım çekti biraz. Bir de yerel lezzet denemeyi seviyorum. O yüzden böyle. Aldığım da şu ragu dedikleri şey. İçi de böyle çıktı. Acayip iyi. Ee, yani siz Sicilya'ya gelirseniz denemenizi net tavsiye ediyorum. iki buçuk euro ve mükemmel bir atıştırmalık yani. İçinde şu anda bunun peynir var, et var, pilav var, pirinç yani. Tavsiye ediyorum, deneyin mutlaka. Evet, şimdi de yine başka bir piyazzadayız. Piazza Vincenzo Bellini. <laughs> Üç gündür burada kelimelerin sonunu uzatıyorum. <laughs> Ee, böyle bir meydan işte. Hemen şu arkamda da görmüş olduğunuz Teatro Massimo Bellini diye geçiyormuş. Şimdi normal bir kamerayla da göstereyim. Çoğu mekanın nedense içine giremiyoruz ama ya. Anlamadığım bir şekilde. Yani kapalı. Birkaç tane de saraya gittik mesela. E, kapalıydı ya veya kilise. Değişik bir şekilde. Yelena yine fotoğraf, güzel fotoğraflar çekmekle meşgul. Evet, şimdi buranın en ünlü pastanelerinden bir tanesine geldik. Savia diye geçiyor. Valla Google Maps'te dokuz bin civarında değerlendirmesi vardı. Ve Yelena kanoli yemek istedi. O yüzden <laughs> ben de tabii ki de kanoli yemek istedim. Yani ikimiz de istedik. Bu klasik kanoli, ricotta cheese'li. Bu da çikolatalı kanoli. Bakalım deneyeceğiz şimdi. Tanesi iki seksen euro. İçerisini de göstermek istedim birazcık. Bu arada şunu da göstermek istedim. Belli oluyor mu bilmiyorum ama bence belli oluyor. En arkadaki gördüğünüz Etna Yanardağı. Yarın oraya tırmanmayı düşünüyoruz bakalım. Evet, şimdi akşam oldu Catania'da. Yarın Etna Yanardağı'na tırmanacağız. O yüzden <laughs> Yelena da bekliyor burada. Penny diye bir süpermarketten alışverişimizi yaptık. Şimdi de güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. <laughs> Ondan sonra da bakalım sandviçimizi hazırlayacağız. Mekan burası. İçerisini de göstereceğim şimdi.
Burası gördüğünüz gibi bir mağaraya iniyor şu anda. Ee, benim telefonun şarjı bittiği için çok şey yapamadım ama bu mağaranın içinde yemek yiyor. Biz şu gördüğünüz yerde yemek yedik. İki tane pizza yedik. Bayağı iyiydi. Tavsiye ediyorum burayı. Acayip iyi bir mekan. <laughs> Zaten yazarım şeye de. <laughs> Ciao. <laughs> Şöyle göstereyim tekrardan. Evet, bugün Sicilya arasındaki son günümüz ve akşamına da ben uçuyorum. Sabahına da Yelena uçuyor. Yani bugün son gün tatilin ve birazcık da dinlenmek istedik. Şu an Catania'daki en büyük plaja geldik. Catania plajı diye geçiyor. Bugün biraz yüzeceğiz. Ondan sonra da hostele dönüp yemek yiyip ondan sonra hostele dönüp ondan sonra da yolumuza bakacağız. Dün hostelde çok çok tatlı biriyle karşılaştık, tanıştık. Nestor adı.
Hello,
Şöyle geleyim hemen. <laughs> So Nestor, where are you from?
I'm from Argentina.
Uh, Argentina. <laughs> And what are you doing here?
Just traveling a little bit uh, around Sicily and enjoying life.
Yeah. And guys, now he's gonna go. He has a visa for Australia.
Australia.
Yeah, dream place. <laughs> Yeah, one day hopefully I can go there too.
Dream place.
Yeah, yeah.
Ah, you can go as well.
<laughs> So the, the thing that I really liked about Nestor, that he he always does things and like he always tries to learn some new stuff and to go deep into it. So it's like a really nice lifestyle, I think, right?
Yeah, I like.
<laughs> Yeah.
That's why I choose it. Thank you. Thank you for that.
Yeah, you're welcome. And uh, his family is actually from Palermo, right?
Palermo.
And yeah.
Italiani sono.
Yeah. <laughs> So he also can speak Italian, Spanish, and he was born in Argentina. It's like a world citizen. <laughs> Yeah.
Yeah.
Any last words?
Enjoy life. Nice to meet you. Um, he's a really cool guy, a new friend, and follow him.
Yeah, <laughs> thanks. Yeah. Yeah, <laughs> thank you. Öyle işte. Şimdi birazcık yüzeceğiz, ondan sonra da yolumuza bakacağız. Şurası da Catania'nın limanı. Biraz yakın olmasın diye biraz uzaklaştık. Öyle.
Merhaba arkadaşlar.
Yeah. <laughs> Açılışı artık Yelena yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi son akşam yemeğimiz Catania'da. Hatta bu gezideki son akşam yemeği. Bundan sonra havalimanına gideceğiz. <laughs> Şu an böyle bir umbrellalı bir yerdeyiz. Şemsiyeli bir yer. Of. I always say some English words in the Turkish sentences. It's really
Ah, for real.
weird. <laughs> E, kusura bakmayın, sekiz gündür İngilizce konuşuyoruz, o yüzden <laughs> böyle giriyor araya. Neyse, son kez bir pizza yiyeyim dedim. Türkiye'de çok pizza yemiyorum çünkü. O şekilde ondan sonra da havalimanına yetişmeye çalışacağız bakalım. So what do I say when I close the video?
Öyle.
<laughs> Öyle. <laughs> Gelmiş bulunmaktayız Catania Havalimanı'na. sekiz günlük gezi burada sona ermekte. Gayet güzel, keyifli, iyisiyle kötüsüyle <laughs> güzel bir gezi oldu. Şimdi ben Sofya'ya gidiyorum. Yelena da yarın sabahtan Roma'ya uçacak. Oradan da Sırbistan'a uçacak. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. We say goodbye.
Goodbye.
<laughs>